Sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu'yla 3. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yaptık ilk bölümde? İlk bölümde Balkanlardaki küçük devletleri ele geçirdik. Karadağ, Sırbistan, Romanya, bir de Yunanistan'ı ele geçirdik. İkinci bölümde ne yaptık arkadaşlar? İkinci bölümde Mısır'ı, Siyanayka'nın kuzeyini, Fizan'ı ve Tunus'u ele geçirdik arkadaşlar. Afrika'yı. Şimdiki hedefimiz ne? Şimdiki hedefimiz Avusturya Macaristan. Avusturya İmparatorluğu. Avusturya İmparatorluğu'ndan kaybettiğimiz toprakları geri almak arkadaşlar. Yani biliyorsunuz biz zamanında Viyana'ya kadar gelmiştik yani. O Viyana'yı alacağız. Hatta yani bırak ta şuraya kadar, Almanya'ya kadar gideceğiz arkadaşlar. Hatta İtalya'da Almanya'ya kadar hep tüm topraklarını alacağım bunun. Ne kadar ekonomisi var şunun? Bakalım hemen. 300 400 yuvarlayalım biz onu bence. 400 var. 400 bin ordu yeter bence onun için. 400 bin ordu toplamamız lazım onun için. Biraz tur atlayalım. Arkadaşlar ben biraz para biriktirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu kaydı başlatmam gerekti. Çünkü Rusya Avusturya savaşa girdi arkadaşlar. Rusya Avusturya'yı alır arkadaşlar. Çok rahat alır hem de. O yüzden ordularımızı şimdiden gönderiyoruz arkadaşlar. Şuraya kadar gönderelim. Zaten sağlamamız paktımız bir tur kalmış. Yani bir tur sonra hallederiz yani. Orada aklına verelim. Tamam, ordu basalım sırlardan. Rakip bana bitti olamaz. Yavaş orduları basalım arkadaşlar. Hızlıca başlayalım orduları. Rusya geliyor çünkü. Biraz doğru basalım. Dost tarafları biraz ordu basalım. Basalım. Bu kadar yeter zaten Rusya ile ilgileniyor kendisi şu anda. Aynen. Ordu da gelsin. Yani biraz bekleyeceğim Rusya'nın ilerlemesini. Rusya ilerlerse ordusu yoktur demektir. Rusya gelmeye başladı. Evet, bir savaşımız ilerlemesi. Bu şekilde Rusya'yla ilişkimiz artacak arkadaşlar. Rusya ile ilişkimiz artı 35 oldu, 36 falan oldu. İlişki işte. Çok acil. Rusya almadı buraları, biz almalıyız. Rusya alırsa bize hiçbir şey bırakmaz.
Kayma. Evet. Hızlıca saldırılarımızı yapalım. Hemen şöyle hızlı hızlı. Avusturya orduları sanırım Rusya'da öldü hepsi. O yüzden çok karşıya ordu çıkmıyor. Ama çıkabilir şimdi. İkinci turda çıkacak mı acaba? Ordu filan. Bakalım ordu çıkacak. Macaristan'a geldik bu arada. Macaristan taraflarına geldik. Ordusu mu bitmiş lan bunun? Öyle hiç ordusu yok. Ordusu güzeldi. Ama o sene kaybettiğimiz toprakları yavaştan geri alıyoruz yani. Hatta fazlasını bile alacağız yani bu savaşta. Bu savaş sonrasında çok iyi, çok iyi. Neredeyse Viyana'ya geleceğiz. Hatta Rusya'dan daha çok toprak alacağız. Güzel güzel. Buradan güzel bir ekonomi kazanırız. Viyana'da 20 ekonomi var. Güzelmiş. Benim olacak bu ekonomi. Evet, Viyana önlerine geldik arkadaşlar. Çok iyi, Viyana önlerine gelmemiz bayağı iyi oldu. Oraya Rusya alır mı almadan? Ama alırsa şaşırmam. Çünkü Rusya çok yakında bir toprak. Rusya alabilir orayı. Hemen şöyle saldırılarımızı yapalım. Son turlar. Rusya sadece birkaç toprağını ele geçirebildi. Ama biz çok hızlı ordulara sahip olduğumuz için hemen tüm Avusturya'ya ele geçirdi. Sadece 1, 2, 3, 4 toprağı ele geçirmiş yani çok az yani. Onlar da belki almaz yani. Bizim iki alacağını düşünüyorum ben. Yani alır yani bence. Evet. Son topraklar. Sadece Çekya'daki bir eyaleti kaldı arkadaşlar. Onu da aldık bitiyor. Ve bitti. Aslında 400 bin orada gerek yokmuş ya. Sadece Rusya'yla savaşması yetiyormuş aslında. Rusya balası bir bakalım toprak bırakacak mı bize? Bıraktı, güzel iki toprak bıraktı. Hem de çok güzel yerlerden toprak bıraktı. Saldırmaz vaktimizi alalım. Sen de şimdi savaşa falan girmeyelim ya şimdi durduk yere. Öyle de alalım ben. Vasal yapacağım size ama çok da şimdi değil yani. Hemen Avusturya'yla barışı başlayalım. Şimdi öncelikle bizim eski toprakları alıyorum. Eski topraklar bizim bunlar. Burası bir eski topraklar. Tamam, eski toprakları aldık mı? Aldık. Tamam, şimdi diğer toprakları alacağım.
Burası Viyana, Avusturya, İtalya, Venedik, Çekya ve şurası. Tamamdır. Anlaşmayı yolluyorum ve kabul edildi. Evet. Şimdi tüm orduları toplamamız lazım arkadaşlar. Orduları dağıtalım. O zaman arkadaşlar biz bu ne kadar ordu acaba, çok merak ediyorum ne kadar ordu basmışız. Merak ediyorum ne kadar ordu bastığımızı. Bu arada biz geçen bölümler şey yapıyorduk. Çin'le ilişki gelişme işlemleri ne oldu? Şimdi artı 27 olmuş. Hakaret etmiş bize. Biz en son Çin'le ittifak olup Rusya'ya da almayı düşünüyorduk değil mi arkadaşlar? Yani ben üçüncüyüm, o dördüncü. Yani öyle planımız vardı. Şimdi hemen ilişki geliştirsem bana hakaret eder. Rusya ilişki geliştireyim o zaman. Ya zaten saldırmazlık paktı yok mu lan, kabul etmemiş mi? Saldırmazlık paktı da imzalayalım. Çok güzel. Paramız çok eksili arkadaşlar. Paramız eksiye sokacak kadar bir ordu bastıysak bu ordu büyük bir ordu herhalde. 100.000 üstü vardır. Bakalım. 200.000 yoktur ama 150.000 falandır herhalde. Bakalım. 150 mi? Yok. 124 civarı. Ben bu ordunun hepsini terhis etmeyeceğim. 60 bin terhis edeceğim arkadaşlar. Çünkü bize ordu lazım. O kalan 60 bin orduyla da İtalya'yı alacağım arkadaşlar. Yeter mi İtalya için? Bence yeter. Yani ben yeter bence yani. Sen 60 bin 10, 20, 30, 40 50 buradan, 60 da şuradan. Tamam yeter ya, yeter ya. Her türlü yeter. Şimdi biraz para biriktirelim. Asimilasyon yapmamız lazım. Hemen biriktirelim paramızı. Asimilasyonlar için. Biriksin paramız hemen şöyle. Arkadaşlar ben de bu son günlerdir hastayım biraz. Boğazım ağrıyor. Çok konuşamıyorum o yüzden. Hemen turlara atlayalım. Paralar gelsin. Biraz daha para gelsin. Bir asimilasyon başlayalım biraz.
Tamamdır. Bir kısmı oldu bile. Şimdi diğer kısımlar. Ya bakın. Bunlar zaten bizim eski topraklar olduğu için çok fazla asimile etmeye gerek yok bence yani. Özellikle şurası yani. Burası. Şu yakınlar yani. Hele ki şurası yani. Onlar zaten Osmanlı'ydı yani eskiden bize birkaç yıl sonra, birkaç yıl önce yani. Değil mi yani? Yani 5 turları yapalım. 5 tur. 5 tur asimilasyonlar olay tarafta para bitirelim. Hemen. Oldu tamam, asimilasyon oldu. Biraz daha oldu, şey yapalım. 5 tur asimilasyonlar var yine bir sürü. Acaba 5 tur asimilasyon yapmasam mı ya? Şey oluyor, zaman kaybı oluyor sanki. Zaman ve para kaybı. Evet. Hemen bir ya 100 tur basmasyon yapalım. 5 yok. 5 tur yok. Ama de biraz para biriktirip 5 tur para biriktirelim arkadaşlar. Hemen. Tamamdır, hemen asimilasyonları yapalım. Gelirmiş çok az. Teknolojimiz kaç? Sıfır. Bizim teknolojiye yatırım yapmamız lazım. Çok acil. Tamam, İtalya'dan sonra bakarız. Önce İtalya'yı fethedelim, sonra bakarız teknolojiye arkadaşlar. Teknoloji çok kötüymüş. Ben diyorum gelirimiz niye bu kadar kötü? Teknolojimiz düşük tabi, o yüzden kötü gelir. Yoksa bu kadar küçük bir gelir yani, ben anlamadım yani. İtalya seferinden sonra bakacağız. O teknoloji falan geldi. Yönetime verelim. 100 ulaşma asimilasyonları başlatalım. Tamam, çok az toprak kaldı. Hırvatistan'ın, Macaristan'ın bazı bölgeleri kaldı sadece. Onları da yaptık mıydı bitiyor. Başladım. 200 bin biriktirelim. Tamam, birikti. Başlayalım asimilasyonlara. Ve tüm asimilasyonlar bitti arkadaşlar. Çok rahat, çok güzel. Şimdi liman var mı? Var. Şuraya bir liman içelim. Buraya limanla bak. Burası liman yok. Burada ne liman? Burası liman lazım. Liman. İşte buraya liman lazım. Tamam, o kadar bitti. Almanya ilişkisi nasıl bizim? Bakayım. Almanya ilişki. Bakamıyorum. Neden bakamıyorum?
Ama ilişkimiz 41 çok kötü yani. Ama Almanya'da yani çok güçlü değil bence ya. Yani hem zaten savaşta geri çıkmış. O İtalya sen ne yapıyorsun? İtalya sen sakin ol İtalya. İtalya sen hayırdır İtalya. İtalya sen hayırdır. Sen hayırdır İtalya. Şöyle gözükü bu kuleleri inşa edelim bakalım ne kadar oldu. 60 bin yeter mi yani? Kim? Atlıyoruz. Oo yetmez buna böyle. Burada İtalya. O zaman İtalya seferini sonra yaparız arkadaşlar. Şimdi biraz teknoloji yatırım yapalım arkadaşlar. İtalya'yı artık sonraki bölüm yaparız arkadaşlar artık. İtalya artık sona kaldı. Evet. Biz başkentimizi tüm orduyu ters edelim bundan sonra arkadaşlar. Hemen tüm orduyu ters edelim. Tamam, gelirimiz 38 bin oldu. Biraz para biriktirip teknoloji yatırım yapacağız arkadaşlar. Hemen biriktirelim paramızı. Rusya ne durumda? Rusya ile hala ilişki gelişiyor ve saldırmazı. Şimdi de savaşa girmiş. Şimdi yer bu. Eyvah. Şimdi yemiş bile bu ya. Tamam. Yapacak bir şey yok. Şimdi yemiş yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi yediyse beni her türlü yer. Özellikle ordunun olmadığı, paramın az olduğu bir kısımda, dönemde. Şimdi toparlıyor sanki de şimdi toparlamaz ya. Birazdan barışırlar zaten. Yani öyle olması lazım. Ben biliyorum her seferinde şimdi Rusya savaşıyor. Ve Rusya şimdi sadece kıyı şeridinden topraklar bırakıyor şimdi. Sadece kıyıyı bırakıyor. Yani diğer topraklar yine Çin'de kalıyor yani. Genelde böyle böyle örüyorum. Paramız 1 milyon olmasını bekliyorum ben şu anda arkadaşlar. O yüzden şimdi izliyorum şu anda. Görecek size böyle oluyor. Şimdi şu an iyi direniyor yani bence. Bence haddinden fazla direndi yani. Bağışladılar mı? Yok, bağışladılar daha. Şimdi toparlıyor sanki ya. Tamam, paramız 1 milyon. Biz hemen teknoloji yatırımını başlatalım arkadaşlar. Bu işin hala direniyor ya. Evet. Evet ve kapitül oldular. Bakalım görün bana şaşması. Aynen dediğim gibi oldu. Vasallaştırdı mı? Vasallaştırma. Sadece değersiz toprakları, şimdi değersiz topraklarını aldı yani. En değerler hala Çin'de duruyor şu anda. Yani Çin hala güçlü sayılır. Ama sayılır. 2 milyon nüfusu var.
400 bin ekonomisi var şu anda. Hala Japonya'dan daha güçlü yani dünyanın 6.'sı şu anda. Hala güçlü bir devlet yani. Kore'ye, yani Viet'i falan başka yerleri fethederse ya da yatırım yaparsa eski gücüne kavuşabilir diye düşünüyorum ben. Hala güçlü şu anda. Ekonomi kaybetti sadece. Bakayım şöyle. Zaten savaştan sonra pek bir ekonomi kalmamış anladığım kadarıyla. Nüfus var sadece biraz. Karşı biz teknoloji yatırımlarına başlamak için boş ver, boş ver bunları. Kendi savaşları. İlişki geliştirelim. Ruslarla ilişki geliştir. Savunmaz baktı. Biz de Rusya karşımızda alacaktık ki. Rusya karşı alır mı iş ya? Rusya yani. Tabii güçlenince karşımıza alırız yani Rusya'yla. Hemen teknoloji yatırımlarımızı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar teknoloji yatırımlarını diğer bölümde devam etmek istiyorum. Video bitti, hoşçakalın, bay bay.